Bu video yatırım tavsiyesi içermemektedir. Kripto piyasalarında bir geri çekilme görülse de bu üç para birimi yükselişe geçmiş gibi duruyor. Peki burada neler dönüyor olabilir ve neden bu coinler yükseliş sinyalleri veriyor? Dilerseniz gelin yakından bir bakalım. Ancak başlamadan önce Bitcoin YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün Grass, Tensor ve diğer bazı coinleri inceleyeceğiz. Buna geçmeden önce eğer henüz yapmadıysanız aşağıdaki abone ol butonuna basmayı ve kanalımızın ortağı Best Wallet'a göz atmayı unutmayın derim. Best Wallet kimlik doğrulaması, K Y C olmadan hesap oluşturmanıza olanak tanıyan anonimlik odaklı bir kripto cüzdan seçeneği sunuyor. Saklama hizmeti vermeyen, non-custodial, güvenlik ve gizlilik özellikleriyle öne çıkan bu cüzdanı bugün inceleyebilirsiniz. Google Play ve Apple App Store'da mevcut olan Best Wallet ile Bitcoin ve diğer pek çok kripto parayı alıp takas edebilirsiniz. iki bin yirmi beş yılında kripto varlıklarınızı alıp saklamak ve yönetmek için oldukça kullanışlı bir araç olabilir. Her indirme işlemi kanala büyük destek sağlıyor. İndirme linkini aşağıdaki açıklama kutusunda bulabilirsiniz. Ayrıca Best Wallet'ın kendi token'i olduğunu ve ön satışın yirmi sekiz Kasım'da sona erdiğini de hatırlatmakta fayda var. Yani piyasaya çıkmasına yedi günden az bir süre kaldı. iki bin yirmi beşin yeni nesil cüzdan tokenlerinden biri olmaya aday görünüyor. yedi gün içinde listelenmeleri planlanıyor. Bu süreç ön satış fiyatı olan üç sentin altındaki seviyelerden değerlendirmek için son şans olabilir. Alıp elinde tutanlar için çeşitli avantajlar sundukları belirtiliyor. Cüzdanları içinde olumlu yorumlar mevcut. Ön satışa katılan ve cüzdanı indiren geniş topluluğa siz de göz atmak isteyebilirsiniz. Her iki link de açıklama kısmında yer alıyor. Şimdi yükseliş trendinde görünen üç kripto paraya dönelim. Beat'in yirmi dört saatte yüzde seksen dokuzun üzerinde arttığını görüyoruz. Tensor günde yüzde yüz altmış, Grass ise yüzde yirmi üç civarında yükselişte. Sanki mutfakta bir şeyler pişiyor, ne dersiniz? Peki bu hareketliliğin sebebi ne olabilir? Hadi gelin CoinMarketCap'in momentum algoritmasına göre trend olanlara bakalım. Grass ile başlayalım. yirmi dört saatte yüzde otuz dörtün üzerinde, haftalıkta ise yüzde yetmiş altı civarında bir artış söz konusu. Piyasa değeri yüz yirmi altı milyon dolara ulaşmış ki bu aslında hala görece düşük bir seviye sayılabilir. Bu ne anlama geliyor olabilir? Kısa vadeli momentum, DePIN, merkeziyetsiz fiziksel altyapı ağları anlatısının gücüyle uyuşuyor gibi görünse de yıllık bazdaki yüzde yetmiş beşlik düşüş volatilite riskini hatırlatıyor. Yani dikkatli olmakta fayda var. Sırada Tensor var. Günlükte yüzde yüz seksen üç, haftalıkta yüzde dört yüzün üzerinde bir artış ve yüz milyon doların biraz üzerinde piyasa değeri görülüyor. Tabi yeni listelemeler genellikle bu tür ani fiyat hareketlerini tetikleyebilir. Ayrıca elli kat kaldıraç imkanı ve arzın sadece yüzde on üçünün dolaşımda olması yüzde iki yüz yirmilik hacim artışı ile birleşince bir kıtlık algısı yaratmış olabilir. Peki bu veriler bize ne söylüyor? Düşük arz, low float, volatiliteyi artırabilir. R S I değerinin doksan iki olması fiyatın aşırı doyum noktasına ulaşmış olabileceğine işaret ediyor. Kar satışlarını gösteren borsa girişlerine inflow dikkat etmek gerekebilir. Beat tarafına gelirsek özellikle listeleme sonrası sert bir geri çekilme görme ihtimalimiz var. Bakın zaten burada bir nokta yirmi sekiz dolar seviyelerine çıkan çılgın bir iğne.
Ve ardından düşüş görülmüş. Yine de bu proje için kayda değer bir momentum oluşuyor gibi duruyor. Bu da geleceğe dair olumlu sinyaller verebilir. Haftalıkta yüzde yüz otuz dört, aylıkta ise yüzde yedi yüzün üzerinde bir artıştan bahsediyoruz. Yani adeta bir anda ortaya çıkıp sahneye hakim oldu. Burada dikkatimizi çeken bir durum var. Alıştığımız o klasik meme coinlerin veya fayda odaklı utility coinlerin pompalandığını görmüyoruz. Bu proje ise bir oyun meme coin'i ya Game One meme coin olarak karşımıza çıkıyor ki bu oldukça ilginç. Biraz yapay zeka, biraz oyna-kazan, play to earn karışımı. Kesinlikle ilgi çekici bir proje gibi duruyor ve hareketliliğin sebebi de bu olabilir. Ancak yine de yüz milyon dolarlık piyasa değeri ve bu denli hızlı yükselişler. Bu durumun volatil olabileceğini öngörebiliriz. Bu yüzden temkinli yaklaşmak isteyebilirsiniz. Aynı durum Tensor için de geçerli. Günlükte yüzde yüz elli, haftalıkta yüzde üç yüz elliye yakın, aylıkta ise yüzde iki yüz yirmi yedi üzerinde güzel bir yükseliş dalgası görüyoruz. Sanki bir anda radara girmiş gibi hissettiriyor. Ve son olarak Grass. Çoğu kripto paranın kırmızıda olduğu bir dönemde günlük yüzde yirmi üç, haftalık yüzde yetmiş iki ile yetmiş dört ve aylık yüzde yirmi üzerinde artış gösteriyor. Bunu oldukça ilginç bulduk doğrusu. Özetle bunlar yükselişte olan ilk üç coin'di. Sırasıyla altyapı hikayeleri, teknik kırılımlar ve arz dinamikleriyle beslenen bir momentum sergiliyorlar gibi duruyor. Genel piyasadaki yüzde beşlik haftalık düşüşün aksine bu hareketler yaşanırken, yatırımcıların Grass tarafında yapay zeka veri metriklerini, T N S R'nin türev piyasasındaki soğumayı ve Beat'in kilit açılım takvimini, arzın yüzde yetmiş ikisi hala kilitli, yakından izlemesi faydalı olabilir. Bitcoin dominansı yüzde elli sekiz seviyelerindeyken bu altcoin'ler rallilerini sürdürebilir mi? İmkansız değil. Yine piyasanın ilginç bir kesitine tanıklık ediyoruz. Umarım yakında daha fazla hareketlilik görmeye başlarız. O zamana kadar bunun gibi güncellemeleri kaçırmamak için aşağıdaki abone ol butonuna bastığınızdan emin olun. Videonun sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere.